IDEF 2025 BİAS Mühendislik Standı'ndan herkese merhabalar. Ben proje yöneticisi Özge Koçak. Bugün sizlere geliştirme aşamalarında doğrudan dahil olduğum iki kritik projemizden bahsedeceğim. İlk ürünümüz Kanister. Kanister, füzenin atış sistemlerine entegre olmasını sağlarken aynı zamanda taşıma, depolama ve atış esnasında mühimmatı çevresel ve mekanik faktörlerden koruyan yapıdır. Yaklaşık 4 metre uzunluğunda ve 500 kilogram ağırlığında olan bu ürünümüz -40 artı 70 derece arasında çalışma sıcaklığında faaliyet gösterebilmektedir. Ayrıca askeri standartlara uygun olacak şekilde basınç, şok ve titreşim isterlerine uygun olarak üretilmiştir. Hem kara hem deniz platformlarına entegre edilebilen bu sistem birden fazla atış imkanı sunmaktadır. İkinci ürünümüz mühimmat taşıma ve depolama sandığı. Bu ürün mühimmat kullanılmadığı esnada taşınmasını, depolanmasını ve çevresel etkenlerden korunmasını sağlamaktadır. 3 ila 8 metre arasında değişen modüler boyutlarda 500 ile 1500 kilogram ağırlığında taşıma kapasitesine sahiptir. Mühimmat depolama ve taşıma sandıklarının içerisinde BİAS mühendisleri tarafından yazılım ve kart tasarımı geliştirilen BILOG ürünü bulunmaktadır. Bu ürün sayesinde anlık olarak sıcaklık ve nem değerlerine ulaşılabilmektedir. 11 yıla varan pil ömrü, 32 bitlik veri kapasitesi ve saniyeden saatlik periyotlara kadar ayarlanabilen örnekleme hızı sayesinde bu sistem savunma sanayinin yanı sıra tıp, arşivleme ve iklimlendirme gibi hassas uygulama alanlarında da etkin şekilde kullanılabilir. Biz BİAS Mühendislik olarak projelerimizi sadece teknik isterlere göre değil, sahadan gelen ihtiyaç ve geri bildirimlere göre de şekillendirmekteyiz. Bu sayede savunma sanayine yüksek hassasiyetli, güvenilir ve sürdürülebilir ürünler sunmaya devam edeceğiz.